Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Binance Launchpool'daki yepyeni bir proje olan Pixels projesinden bahsedeceğim sizlere. Bu videoda Pixels projesini birlikte inceleyeceğiz ve Binance Launchpool'da Pixels Farming'ine nasıl katılım sağlayabilirsiniz ve nasıl Pixel token'ı kazanabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Bakın görmüş olduğunuz gibi Binance burada duyurusunda Binance Launchpool'da Pixels Pixel ile tanışın, B N B ve F D U S D stake ederek Pixel Farming'i e, yapın diyor. Burada şimdi sizlere, e, sizlere Pixels hakkında bilgiler vereceğim ve Pixel token'ının e, buradaki launch pool'una e, nasıl katılım sağlayabilirsiniz, bunların detaylarını anlatacağım. Öncelikle Binance borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki kayıt linkine tıkladığınızda e, karşınıza böyle bir kayıt ekranı gelecek. Buradan e-posta veya telefon ile kaydolun butonuna tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra bu kısımda mail adresinizi yazıyorsunuz. Buradaki kutucuğu onaylıyorsunuz ve ileri butonuna tıklayarak kayıt işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Kayıt işleminizi tamamladıktan sonra hesabımıza gelelim. Öncelikle sizlere Pixels projesinden birazcık e, bahsedeyim arkadaşlar kısaca. Burada Binance Research'ün yayınlamış olduğu e, bir yazı var arkadaşlar. Projenin araştırma araştırması var. Öncelikle buradan bir ilerleyelim. E, Pixel Token'ı Ronin ağı üzerinde kurulu bir sosyal Web üç oyunu arkadaşlar. Sosyal Web üç oyunu projesi. Pixels, Pixel Ronin Network tarafından desteklenen sosyal gündelik bir Web üç oyunudur. Çiftçilik, keşif ve yaratım etrafında dönen büyüleyici bir açık dünya oyununu içerir. Pixel, Pixels ekosistemindeki yerel yardımcı program ve yönetim belirtecidir ve aşağıdaki işlevlerde kullanılabilir. E, Pixel arkadaşlar oyun içi para birimi, N F T basımı, Pixels'in gelecekteki tüm N F T basımları Pixel cinsinden olacaktır. V I P üyelikler, V I P savaş biletleri, e, loncalar, e, yaşam kalitesi yükseltmeleri, yönetişim, Play to Earn, P iki E, e, çiftlik arazisi N F T'leri, özelleştirme, Web üç itibarı gibi birçok farklı oyun içerisindeki özelliklerde kullanılabilecek bu e, Pixel token'ı. Onun haricinde burada e, token detaylarından, Binance Launchpool'daki tahsislerinden, Pixel nedir? E, Pixel her seferinde bir piksel inşa edilen açık uçlu bir tarım ve keşif dünyasıdır. Pixel evreninde örülmüş hikayeyi ve görevleri keşfederken kaynakları toplamak, becerileri geliştirmek ve ilişkiler e, kurmak arkadaşlar. Burada oyun içerisinden bazı e, görseller var. Oynanış hakkında, tokenomics hakkında burada e, token dağılım vesaire tüm detayları e, görebiliyorsunuz. Buradan e, inceleyebilirsiniz. Tüm detayları açıklama kısmına e, koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Güncel yol haritalarını vesaire e, tüm hepsini görebilirsiniz, sosyal medya hesaplarını. E, şimdi web sitesine geçelim arkadaşlar. Pixel nokta x y z web sitesine baktığımızda da yine şöyle sayfayı Türkçe'ye çevireyim sizler için. Ee, yeni bir oyun türünü keşfedin. Evinizi sınırsız macera dolu bir dünyada yapın. Becerilerde ustalaşın ve arkadaşlarınızla oynayın. Yeni topluluklar oluşturun diyor.
Burada arkadaşlar web sitesi bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi oyun içerisinden bazı görseller mevcut. E, Pixel token'ı çok yakında diyor. Binance'de listelenecek arkadaşlar Launchpool'dan sonra. E, burada işte e, Nucyber, e, çiftlik arazisi e, gibi oyun içerisinden bazı özellikleri görebiliyoruz. Arkadaşlarla birlikte e, oynamak, ödüller kazanın, kendi dünyanızı e, oluşturun. Kendi dünyana sahip ol, Pixel ve e, Berry arkadaşlar. Şimdi buradan sizler de oyunu eğer ücretsiz bir şekilde oynamak istiyorsanız pixel nokta x y z'ye geldiğiniz zaman burada e, Play for Free butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ronin cüzdanınızın olması gerekiyor. E, Ronin cüzdanınız eğer yoksa indirebilirsiniz. Buradan Connect with Ronin diyorsunuz e, ve e, Ronin cüzdanını buradan e, bağlamanız gerekiyor. Bakın tıkladım. Hemen Ronin'e burada onay gelecek arkadaşlar. İlerliyorum ve Connect diyorum. Ee, burada arkadaşlar onayladık. Ee, şu anda Create New Account kısmına tıklıyorum. İlk defa biz Pixel'de hesap oluşturacağız. Buradan Sign butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Onaylamaları gerçekleştiriyoruz. Ve buraya isim belirliyorsunuz. Ben mesela Tekno Crypto olarak yazacağım. Continue diyorum arkadaşlar. Start Game butonuna tıklıyoruz ve bakın oyun başlıyor şu anda. Oyun içerisindeki e, kullanım koşullarını onaylamamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar oyun bizi ilk başta zaten e, yönlendiriyor. E, görmüş olduğunuz gibi Pixel projesinin oyunu bu şekilde. Burada kendi dünyanızı yaratabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte e, burada dünyanızı yaratıyorsunuz ve arkadaşlarınızla birlikte e, bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Sizler de buradan test edebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Aynı zamanda e, white paper'larını da buradan inceleyebiliriz arkadaşlar. Bakın white paper'larına baktığımızda e, Pixel her seferinde bir piksel inşa edilen büyüleyici, açık uçlu bir tarım ve keşif dünyasıdır. Pixel Universe'te örülmüş hikayeyi ve görevleri keşfederken kaynakları toplayın, becerileri geliştirin ve ilişkiler kurun. Blockchain sahipliğini ilerlemeniz ve başarılarınızla birleştiren bir dünyada yönetme, yaratma ve keşfetmenin büyüleyici bir e, karışımına e, dalacaksınız. Burada yani kendinize bir e, arkadaşlar e, bir köy inşa ediyorsunuz yani kendinize. E, burada e, geliştiriyorsunuz, kaynak topluyorsunuz vesaire. Güzel bir e, oyun arkadaşlar. E, onun haricinde yine Pixel'de Twitter hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Anında haberdar olabilmek için diğer e, haberlerden görmüş olduğunuz gibi Launchpool haberini de burada paylaşmışlar Twitter hesaplarında. Şimdi gelelim Binance Launchpool'da e, Pixel Token'a e, nasıl katılabilirsiniz, farming'i nasıl yapabilirsiniz bunu anlatayım. Binance Launchpool'da Pixel ile tanışın, B N B ve F D U S D stake ederek Pixel farming'i yapın. E, Binance Launchpool'daki kırk altıncı proje arkadaşlar bu Pixel Token'ı. Ronin Network üzerinde inşa edilmiş bir sosyal Web üç oyunu. E, web sayfası Launchpool başlamadan önce yirmi dört saat içinde hazır olacaktır diyor. Kullanıcılar ikinci ayın dokuzundan itibaren arkadaşlar, Türkiye saatiyle üçten itibaren on gün boyunca farming yaparak Pixel tokenları kazanmak için B N B ve F D U S D'lerini ayrı havuzlarda stake edebilecekler.
Listelemede Binance daha sonra Pixel'i ikinci ayın on dokuzu iki bin yirmi dört günü saat on üç sıfır sıfırda Türkiye saatiyle listeleyecek ve Pixel B T C, Pixel U S D T, Pixel B N B, Pixel F D U S D ve Pixel Türk Lirası işlem çiftleriyle alım satımı açacaktır. E, Pixel'e tohum proje etiketi uygulanacaktır. E, Pixel'in Launchpool detaylarına bakalım. Token adı Pixel, e, Pixel. Maksimum token arzı beş milyar adet Pixel token'ı var arkadaşlar. Launchpool token ödülleri için üç yüz elli milyon piksel ayrılmış. Yani maksimum token arzının yüzde yedisi kadar. Dolaşımdaki ilk arzda yedi yüz yetmiş bir milyon kırk bir bin altı yüz altmış yedi piksel token olacak. Yani maksimum token arzının yüzde on beş nokta kırk ikisi ilk dolaşımdaki arz olacak arkadaşlar. Akıllı sözleşme kontrat detaylarına baktığımızda da kontrat adresleri Ethereum ve Ronin üzerinde, e, kontrat adreslerini görebiliyoruz. Biliyorsunuz ki, e, Ronin üzerinde oluşturulmuş bir proje olduğunu söylemiştik arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi kontrat adreslerine ulaşım sağlayabilirsiniz buralardan. E, staking koşulları K Y C gereklidir. Kimlik doğrulamanızı onaylamanız gerekiyor buradaki Launchpool projesine katılım sağlayabilmek için. Kullanıcı başına saatlik üst limit B N B havuzunda, e, yüz on altı bin altı yüz altmış altı nokta altmış altı piksel, F D U S D havuzunda da yirmi dokuz bin yüz altmış altı nokta altmış altı piksel. Desteklenen havuzlar B N B ve F D U S D. B N B için iki yüz seksen milyon piksel ödülü ayrılmış arkadaşlar. Bu da, e, toplam ayrılan havuzun yüzde sekseni. E, F D U S D için de yetmiş milyon, e, yetmiş bin piksel, e, ödül havuzu ayrılmış arkadaşlar. Bu da yüzde yirmisi kadar, e, ödül havuzunun olduğunu, e, görebiliyoruz. F D U S D Stake Et butonuna tıkladığımızda da bakın bizi, e, Pixel Launchpool'a yönlendiriyor. Buradan B N B veya F D U S D stake işlemleri, e, gerçekleştirebilirsiniz. E, devam ettiğimizde farming dönemi ikinci ayın dokuzundan ikinci ayın on dokuzuna kadar devam ediyor. on günlük bir farming süreci var. E, günlük toplam ödüller otuz beş milyon, e, adet arkadaşlar. Günlük B N B havuz ödülü yirmi sekiz milyon. Günlük F D U S D ödül havuzu da yedi milyon adet, e, olacak. Burada, e, az önce görmüş olduğunuz gibi Binance Research'teki araştırma yazısını da okuyabilirsiniz. Biz zaten göstermiştik az önce. Web sitesi, white paper'ı, Twitter hesapları gibi sosyal medya hesaplarına da ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi geçelim Binance Launchpool'a. Launchpool'a geldiğimiz zaman arkadaşlar burada B N B veya F D U S D ödül havuzuna, e, yararlanmak için elinizdeki, eğer B N B e, hodl ediyorsanız arkadaşlar, zaten uzun süreli elinizde B N B tutuyorsanız, e, B N B'lerinizi buraya gelip hazır boşta dururken stake edebilirsiniz. Veya ben hiç risk almak istemiyorum, stable coin ile girmek istiyorum derseniz F D U S D ödül havuzundan, e, yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Yani elinizde mesela örnek veriyorum on bin dolar var. Bu on bin doları on bin U S D T var mesela. Bunu F D U S D'ye çevirirsiniz arkadaşlar. Stable coin bu da.
E, dolar endeksi stablecoin F D U S D. F D U S D'lerinizi gelip buradan stake et butonuna tıklayarak, e, on gün boyunca buradan, e, farming'den yararlanabilirsiniz ve, e, piksel kazanabilirsiniz. Buraya geliyorsunuz, mesela B N B stake edeceksiniz. Tıklıyorsunuz. Elinizdeki B N B'leri seçiyorsunuz. Stake et butonuna tıklayarak stake işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonrasında stake ettikten sonra farminginiz başlıyor ve biriken ödüllerinizi buradan ödülleri al butonuna tıklayarak bakın bu şekilde, e, spot hesabınıza ödülleri geçmesi için butona tıklayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar katılım sağlayabilirsiniz. E, burada e, hesaplama yapmak için de bakın toplam B N B, mesela ne kadar B N B yatırırsam ne kadar piksel gelecek veya ne kadar F D U S D yatırırsam ne kadar, e, piksel kazanacağım. E, bunları hesaplamak istiyorsanız da bakın mesela B N B havuzuna gelirsiniz. Toplam stake edilmiş B N B miktarını arkadaşlar görüyorsunuz. Toplam B N B ödül havuzunu, e, görüyorsunuz. E, burada bunu arkadaşlar bölerek ne kadar bir B N B başına ne kadar alabileceğinizi hesaplayabilirsiniz. Yine aynı işlemi F D U S D için de yapabilirsiniz. Bu şekilde sizler arkadaşlar Binance borsasında, e, yapılan PIXEL Launchpool projesinden ve PIXEL Token hakkında sizlere bilgiler verdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.